Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel Sevilan oyuncusu Demet Özdemir'in TBT görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalımızda yine büyümeye devam ediyor. Buradan bu magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.